Sessiz masallar anlatıyorum senin çocuk yanına. Avuçlarında mor sümbülleri tutan küçük çocuğu anlatıyorum sana. Koşmalarındaki heyecanları anlatıyorum sana. Ki duymazsın bilirim. Uyku basmış gözlerime hep uyuyorsun diyen sesini anlatıyorum sana. Parelenmiş gecelerin ardından öyle yorgunlar ki, öyle masumlar ki, bir çikolataya kurban edilmiş bir ruhu anlatıyorum sana. Artık şiirlerden atıyorum kendimi. Cümlelerin sıranışlarında bile yok. Yorgun gözlerimden düşen damlalarda da yudumları bölüşüyorum kendimle. Düşlüyorum. Düşlüyorum açlıklarımı, kıvranışlarımı. Sevdanın peşine takılmış yorgun yüreğimi dağıtıyorum. Bakışlarına kurban olduğum sen. Artık hiç konuşma. Yaralanan kalbimi saran yaralarımı yıkayan, kanatma artık. Kanatma beni. Bir kez kanadım sana. Son kez oldu dinmedi. Unuttum sokakları. Unuttum dar geçitleri. Unuttum arşınladığımı. Hepsini unuttum. Oysa gömmüşüm yok diye yorgun çocuk düşleri bunlar. Yorgun akşamlardaki sesler bunlar. Unutulmuş yaşamların yazıldığı yorgun kelimeler bunlar. Ne gelebilirim sana, ne de sen dönebilirsin bana. Yoruldu artık sevinçler. Her gidiş bir yok oluşa adım atmaya benzer. Sessizlikler, körü körüne bakışlar, bulantılar ve hiçliğe yol çıkar.
Karşına bir çıkmaz sokak olur. Köşe başlarından sonrası. İncinmeye alışık olduk artık. Cümleler kifayetsiz kalıyor. Yaşatmasaydın sevginle beni. Şimdi çok daha rahat yaşayacaktım. Sen mi hüzündesin ha? Yoksa ben mi? Bakıp da görememek, bakıp da tekrar görmek isteyecek. Üzülme, üzülme can. Bu sonbaharda kışa dönecek. İşte o zaman işimiz, içimiz üşüyecek. Oysa şimdi avuçlar ter içinde. Kaşıltı gözler yaş içinde. Bu masal bitecek yar. Bu son masal olacak yazdığım. Ve toprak kokacak avuçlarım. Ve de çok nadir sen kokacaksın. Bir de kala, kara bulutlara sözüm var. Kaybolacaklar benle beraber. Ağlamak değildi amacım. Buruk bir sırt döndüm o şarkıya. Bizim şarkımız dediğimiz şarkıya. Sadece, sadece gözlerimin ıslanmasından kaçındım. Pişmanlıklar var hayatımızda ama keşke deme, keşke deme hakkımız yok. Sevilmek için çok geç, sevmek için geç kalınmış artık. Bu son masal, bu son masal yazdığım sana. Son masal.